Ben yapıştırırım.
Hop ya Arda ne yapıyorsun abi?
Ben yapıştırdım.
Tamam ben de geliyorum abi.
Şu anlık, şu anlık gelen yok.
Abi sakın durma.
Bas.
Hop.
Gelen var.
Bas sakın durma, sakın durma.
<laughs> Durmuyorum.
Geçtik geçtik, sakın durma.
Geçtik.
Var ya oğlum.
Öf.
Lan müthiş arkadaşlar, üç bin beğeni.
<laughs>
Ya.
Gelsin diye.
Gelsin vallahi, baksana abi şu gidişimize. Jet'e kalkayım mı lan bir?
<laughs> Yapma yapma dur şimdi ölmeyelim de.
Bak bak bak. Bak kalktım, jet'e kalktım. Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir E T S iki videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda HARZZ var. HARZZ hoş geldin.
Merhabalar.
Hadi bakalım gazlıyoruz.
<laughs> Uzun, uzun süredir isteniyordu bu ya.
Vallahi arkadaşlar yorumlarda yazıyorsunuz HARZZ gelsin. Ulan dedim, ulan ne Harz'mış diyorum, videolara, yayınlara her yerde HARZZ diyorlar.
<laughs>
Geldi abi.
Benden de isteniyordu ya. Benden de bayağı isteniyordu.
Abi bilmiyorum. Hadi bakalım. Ama güzel bir beğeni gelirse bol bol devamı gelecek.
Ay.
Kaç beğeni?
Ya onu yapıştırsın esnekliğe kadar.
Hadi abi üç bin beğeni olsun, devamı gelecek. Şöyle çıkacak çıkacak güzel.
Allah güzel bir şey çıkar umarım.
Lille'den başladık bugün arkadaşlar. Calais çok kalabalık diye. Lille'den hemen bağlanacağız Duisburg yoluna. Ondan sonra da gazlayacağız. Sen benim önüme geç. Ondan sonra beni bir pert etmesinler.
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Ayarlarız. Rahat ol aslan. <laughs>
Haydi bakalım. HARZZ özlendi arkadaşlar.
Geçiyorum.
Geç geç. Laga girmezsin değil mi?
Vallahi umarım girmem.
<laughs> Ya yapma şunu oğlum.
<laughs>
Hiç mi güvenemeyeceğiz lan?
Ya güveniriz güveniriz şey değil. Arkada indirme falan yok Allah'tan da.
Vallahi oğlum ne bileyim, bir korktum laga girebilirsin gibi geldi.
Onun şeyini şu an.
İnternetten belli olmaz bu adamın.
Hafif, hafif bir tık mesafe var. Buranın interneti çünkü bir tık sıkıntı.
İşte. Güvenemiyorum abi şimdi, ne yapayım.
Hı. Vallahi ben bile güvenemiyorum şu an, onu düşün.
Yol boş bak şu an, hemen çıkabiliriz sola.
Ha, şu, bayağı boş ya. Daha demin doluydu bir mübarek.
Ama ilerisi kilit, ama ilerisi kilittir. Çıkacağım mı bekleyeceğim mi, ona göre süreceğim.
Yapıştır yapıştır direkt.
Tamam. Lan yavaş kazma.
Ben rahat ol, geçerim her türlü.
Oğlum normalde buradan çıkılmıyor iki saat. Millet geçiyor gidiyor, duruyor durmuyor.
Katılıyorum var ya. Normalde hiç çıkamıyoruz.
Şu anlık iyiyiz. Var mı gelen?
Şu anlık yok.
Geçeyim mi?
Yapış. Geç geç yapıştır sen.
Ya nasıl geçeyim?
Geç, şu anlık yok.
Tamam hadi bakalım. Gelen var, sen ayarla.
Gelen var. Geç sen geç.
Eyvallah. Hiç vallahi hiç şey yap. Aha farları aç, hata veriyor.
<laughs> Benim açık full ya onlar.
Uyarı veriyor yani.
Hadi tehlikeli hareketler kaçakçılık.
Abi bizde tehlike yok. Bizde her şey kuralına göre abi. Sollamaya çıktık mı çıktık.
<laughs> Benim seri almadı.
Yok abi ben yapmam öyle ya. Ben tırcıyım oğlum.
Hele hele.
Ya. Gel sen bana takıl da. Şu hız limitini bir kaldırsalar neler yapacağız da işte.
Geldim geldim.
Harzla.
İşte. Valla gönlüm istiyor arkaya da gireyim yapıştırayım şöyle de işte.
Kaldırmıyorlar.
Orada da tadı çıkmıyor ya.
Ya tadı olmuyor işte ya. İç içe gidiyorsun ya.
Hiç tadı çıkmıyor valla.
Basıyorsun ama iç içe gidiyorsun abi. İç içe gittiğinde...
Hızını koru, hızını koru. Bir tampona gireyim sana.
Tamam. Geç. Yok.
Yoksa şey yapmayacağım, tampona gireceğim direkt.
Ya girme abi, ben laga girerim.
<laughs>
Bir şey olur bak, yapma. Şimdi buralar kalabalık.
Sen rahat ol.
Şimdi benim bilgisayarım kasmaz. Ama ola ki bir şey oldu diyelim.
Benimki de kal.
S S D'nin RAM'lerin bir kafası karıştı diyelim. Oynuyorsanız kayıt alın.
Uzun süre bekledik bekledik. Sonunda yaptık diyorsun ha.
Ya ne yapıyorsun Ümitcan ya?
Bak işte bunların
Ya yol vermedim, bir şey vermedim, gitti bir de oraya döndü abi.
bunlar atlarlar işte, atlarlar bak.
Allah Allah.
Sen yapıştır.
Bak sinirlendim HARZZ. Elim ayağım titriyor oğlum.
Sakin sakin. Sakin ol şampiyon.
Bak olamıyorum ya. Olamıyorum oğlum. Ya gördün değil mi çıkışı ama?
Gördüm gördüm.
Ya abi ben anlamıyorum. Ulan beklesin.
<laughs>
Bir de gitti benzinliğe geri girdi.
Ya bunlar yapar, bunlar yapar. Bak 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 bak.
Bak bak. Ya bekleseniz abi. Nereye geliyorsunuz? Sıçacağım ağzınıza.
Ya. <laughs> Ulan adamlar ikimizi birlikte gördü bak. <laughs> Eller ayaklarına dolaşıyor.
Vallahi billahi ya.
E gençler uzun süredir bekliyordunuz bunu. Sonunda yaptık.
Ya. Yaptık abi ben.
Artık.
Şu an moralim çok bozuk.
<laughs>
Harz'da video çekiyorum arkadaşlar.
Ayıp ayıp ayıp.
<laughs> İlk ve son arkadaşlar.
Deme öyle.
Vay be. Oğlum herkes seni yazıyor.
Çok istiyordunuz. Kısaca.
Herkes seni yazıyor. HARZZ diyor, HARZZ diyor.
Vallahi ya.
Ne yaptıysan
E uzun süredir yoktuk.
şey mi, millete zoraki mi yazdırıyor oğlum <laughs> yorumlara?
<laughs> Aynen aynen.
Sollayayım mı? Geleceğim mi?
Çıkarsan çıkarım.
Tamam sen arkayı bir tut. Arkayı bir tut, ben ayarlayacağım.
Tamam tutuyorum arkayı.
Ya önde Mateja var. O hayatta yol vermez ya. Bu var ya.
O da alemi gördüydüm ben onu.
Bu yol pintisi bak. Bu hayatta yol vermez.
O da alemin var ya <laughs> ağzıma sıçtı dedim.
Hayatta yol vermez Mateja. Ben tanıyorum bu çocuğu. Bu çocuk ruh hastası abi. Sürekli önümden gidiyor.
Vallahi giderler. Ama işte bir düzgün süremiyor kimse.
Dur bakalım şurada yapacağız bir şeyler.
Yalnız ama adamlar bir tık iyi gidiyor sanki. Yani böyle ne hem hem hızlarını koruyorlar hem yavaşlamaları fazla.
Evet evet. Evet ha, ağzına sağlık bak.
Aa. <laughs>
Ağzına sağlık. Sen de alıştın ha.
Bak sen bir <laughs> sen bir ben iki, yemin ederim sen bir ben iki.
Sen de alıştın ha.
İki mi? <laughs>
Arkadaşlar atın abi. Beğeni atın beğeni. Bak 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 Scania'ya bak neler yapıyor. Murat Eren bir iki üç.
Baba manyak herif. Manyak herif. Bak ben olsam şimdi sağdan geçmiştim gitmiştim.
Abi ne oluyor lan? Karşıda spawn oldu iki üç kişi navigasyonda.
Beyler ne oluyoruz? Bir şey diyeyim mi?
Bak yol boştu.
Arkada iki dakikada kuyruk yaptık.
Ya geçsene abi, bu beni frenlettiriyor, gel.
Lan dur ölmeyelim, dur ölmeyelim.
Yok gel ya gel. Gel abi.
Sen yapıştır. Geliyorum arkandan.
Gel abi korkma. Yapıştır. O adam spawn oldu, ben gördüm.
Da bu...
Karşıdaki de spawn oldu.
Ulan adam girdi ya araya. Bak bastın ya.
Kim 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 girdi?
Arkadaki. Arkandaki.
Skoda mı?
Ha.
O öyle abi. Ben sana bir yol vereceğim.
Sen bastın ya, hemen arkamdan yapıştırdı.
Sen so sollasana. Şu gelmiyor galiba. Sollasana. Geliyor mu? Geliyormuş. Sollama sollama dur.
Sollayamıyorum ki şu an.
Bak bundan sonra geç. Ben sana yol vereceğim. Direkt kaptır.
Tamam, yapıştırıyorum.
Kaptır. Kaptır gel. Ben seksenle gidiyorum şu an.
Yapıştırdım.
Gel gel. Kimse gelmiyor. Bir kişi geliyor çok uzakta.
Geldi.
Geçtin zaten.
Çıktım çıktım.
Geç.
Bırak geçelim geçelim.
Verdim ben sana. Bu abi. Arkadaşlarınızla böyle oynayacaksınız oğlum. Konuşacaksınız.
Katılıyorum.
Bir de şunu yapın abi. Bak sollayana yardımcı olun ya. Çıldırıyorum. Elim ayağım titriyor ya.
Bak o önemli bir şey işte. Katılıyorum ona.
Ya adam doksanla gidiyor.
Ya bizim millet yapmıyor ama.
Çıkıyorum sollamaya. Gaza basıyor inadına ya. Böyle bir şey var mı?
Bak yemin ederim yaşıyorum. Bak her, her zaman yaşıyoruz onu. Ama işte yani kuralları bilmiyor kimse.
Bilmiyorum. Bu arada yaptığı ban sebebi. Farkında değil.
Doğru.
Ben onu önüne kırsam olan o ne olacak? Ondan sonra diyor ki sen çarptın ben ban yedim nasıl oluyor? Ha.
Sonra bir de geliyorlar diyorlar böyle böyle konuşuyorlar bize.
Abi yapacak bir şey yok. Öğreneceğiniz. İnsanların oyununa engel olmayacaksınız arkadaşlar. Sollayana bay bay diyeceksin, devam edeceksin.
Ya kesinlikle tabii. Ama işte bizim milletimiz, daha doğrusu oyuncularımız hız yapmaya düşkün olduk, düşkün oldukları için konuşamadım ben şimdi.
Aynen öyle. <laughs> En hızlı ben süreceğim mevzusu.
<laughs> Evet aynen. Bak yayınlarda da böyle üstelik.
Oo. Abi yapacak bir şey yok. Yayınlar daha kaos.
Geç geç hızlı geç.
Geçiyorum. Kırmızı mı yanıyor? Yok, beyaz yanıyor. Oğlum ne hızlı geç diyorsun?
<laughs> Geç.
Hay Haydi kızlar yazıyor adam.
Adamlar chatten bile buluyor.
Harbiden Arzu oğlum.
<laughs> Adamlar chatten buluyorlar direkt beni.
Hadi kaptır kaptır biraz. Hadi gidelim.
Ulan benim tur dokuz bin kilometre olmuş.
Senin kaç vites tır? altı mı?
altı. Ha.
İkimiz de aynı tırı sürüyoruz bu arada Harz'da arkadaşlar.
Evet.
Ee, altı vites.
Yapıştırıyoruz ya.
Bunlarda normalde altı vites yok D A F'larda.
Sadece seninki scania, benimki Volvo.
Aynen.
Eski kasa.
Benimki şu an e, yeni Volvo motoru var. Pardon, bende yeni yok lan.
Eski, eski Volvo.
Bende yeni Scania var.
Sende yeni Scania, bende eski Volvo motoru var.
Aynen. Aynen. Ama altı vites. Bence rahatlık.
Burada bir bokluk olacak gibi ama.
Yavaşlayayım mı?
Yok, şu anlık yavaş ama bu öncekiler bir bokluk yapacak gibi.
Abi niye o kadar sağdan gidiyor?
Düzgün sürmüyorlar çünkü. İşte ben de bilmiyorum onu.
Ya geçebilirsen geçsene bir yerde onları.
Onu diyorum ya. Yavaş. Adam bir laga girdi an. Lan ya, şey mesafe bırak bir tık.
Tamam tamam. Ben şey yapıyorum bak.
Öldürecek bunlar yoksa bizi.
Öndeki laga girerse şey yap. Böyle ortadan değil de biraz kenarlarda mesafe bırak da sağa sola geçeyim ben.
Ha tamam gittiler. Gittiler.
Ha iyi lan.
Ah yol bizde. Yol bizde mis.
Oh bas bas bas.
Yapıştır. Yapıştır aga.
Bas abi bas.
Ya sen yetişemiyorsun bir tık.
Ya oğlum şimdi bak beni konuşturtma ha.
<laughs> Tamam.
Retardara çıkmış benim, dur. Heh.
Yine mi rötarlar açık?
Geçeriz geçeriz.
Bunlar bizi solatır ya.
Açıksa... Aa geçme, dur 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 dur. Gelen var. Ya şu navigasyonu çok geç yükleniyor şu tırlar ya.
Ulan yine mi bunlara denk geldik?
Kim lan?
Şahap var ya.
Ayda. Solla o zaman.
Sollayamıyorum, gelen var.
Tamam, sıkıntı yok.
Gelen olmasa yapıştırıyorum işte.
Bakayım, ben göremiyorum ki isimleri. Karbonat Erol ve Şahap mı?
Ha, ikisi de burada.
Benim favori takipçilerim arkadaşlar. Kendileri. Severim de yani.
Seveceğiz onları ya.
Özellikle Şahap'ı severim. İyidir Şahap. Hala oynuyor mu bu adam E T Z'yi?
<laughs> Demek ki oynuyormuş.
Allah. Büyüdü abi, büyüdü. Vallahi büyüdü.
Vallahi ya. Ulan zaman ne çabuk geçti be.
Geçiyor abi, zaman hızlı. Hayat fani.
Şunlar bir yapıştırsa da.
Ölüm ani.
<laughs> Yapma da yapma.
Beraber sürsek ne olur yani be Ars.
Değil mi?
Vallahi. Çıkamıyor mu?
Çıkamıyorum ki bir türlü. Gelen var karşıdan.
Onlar da tampon yapıyor bak ha.
Bir de çok kalabalık.
Görüyor musun? Bak bak.
Evet, çok kalabalık karşısı. Görüyorum görüyorum ya.
Ona dikkat dikkat, bir şey olacak burada.
Allah.
Şundan sonra geçeriz ya.
Ya bir şey diyeyim. Benim tır...
Geç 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 geç.
Güzel, benim tır şu an ateş ediyor var ya. Ha, dur dur.
Lan amma korkaksın be.
Tır alacağız döne, ben ne yapayım? Aha.
Aleykümselam, sür hadi be, sür.
Hadi la hadi. Azıcık sürenin de <laughs> keyfimize bakalım şurada.
Vallahi billahi bak trafik oluşturdular ha. Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam beyler. Bak bura trafik olmasa ben de bir şey bilmiyorum. Klasik.
Abi burası benzin istasyonu sıkıntılı. İki tane olmalı karşılıklı burada.
Hem iki tane olmalı üstelik yani buraya da bir şekilde rahatlatmaları gerekiyor.
Arkadan biri patlattı. Evet kesinlikle.
<laughs> Skoda patlattı sana, Skoda.
Evet, Skoda patlattı harbiden. Neyse, olan ona oldu. Benim Dorse'de dokuz hasar var. Arkayı kilitledi o. Arka kaos şu an.
Aa, arka, ön taraf öldü. Ön taraf öldü.
Ön taraf mı öldü?
Bir şey oldu orada ama ne oldu göremedim. En son tırın uçtuğunu gördüm yani.
Ya bu tren dorselileri var ya şimdi.
Hı. Dur şöyle tırları da gösterelim de.
Şöyle bir göstereyim ben de ön tarafı arkadaşlar.
Fena.
Lüks Adana iki artı bir Adanalı. Nike bak.
La dur çok gittim.
Hadi Ars.
Tamam yapıştırdım. Şurası şöyle bir güzel yol, yol yapsalar aslında ama yapmıyorlar işte.
Abi bir şeyler olabilir yani. Ben bu Trucks M P'nin başına geçsem var ya.
<laughs> Yavaş.
Bunlar da gerçek tırcı. Yaşıyorlar abi.
Vallahi ya.
Karbonatı geçersin değil mi artık?
Abi geçerim geçerim onu da.
Sıkıştık mı?
<laughs> Sıkıştı.
<laughs> Ya Allah Allah.
Adam sıkıştı.
Kaçak dikkatli ol diyor. Bu beni devirecek mi Haldun? Haldun.
Öldürür o.
Öldürse adamsa gelsin o zaman, öyle yazdığına göre bir boklar olacak herhalde.
Araba bir sal da bir geçeyim seni be. Bir geçeyim be. Ha ne diyorsun? Yapıştırır mıyım aradan?
Abi sen nasıl gidiyorsun öyle?
Ben yapıştırırım.
Hop! Ya Arda ne yapıyorsun abi?
Ben yapıştırdım.
Tamam ben de geliyorum abi.
Şu anlık, şu anlık gelen yok.
Abi sakın durma.
Bas.
Sakın, hop.
Gelen var.
Bas sakın durma, sakın durma.
<laughs> Görmüyorum.
Geçtik geçtik, sakın durma.
Geçtik bak.
Var ya oğlum.
Öf.
Lan müthiş arkadaşlar, üç bin beğeni.
<laughs>
Ya.
Gelsin diye.
Gelsin vallahi, baksana abi şu gidişimize. Jet'e kalkayım mı lan bir?
<laughs> Yapma yapma dur şimdi ölmeyelim de.
Bak bak bak. Bak kalktım, jet'e kalktım.
Kalk kalk.
Kalktım, şu an jetteyim. Tamam oturuyorum artık.
Otur artık.
Ayağım full gazlı jete kalktım valla.
Öldüm.
Of.
Allah.
Hop. Aman ha.
Allah.
Bak. Ay, A, benim aynayı alıyordu da Allah'tan ayna yok bunlarda.
Adam Dorse'yi silme geçti.
<laughs> Ayna kopmuştu benim.
Vallahi o da güzel. Adam var ya Dorse'yi bildiğin yıkadı geçti.
Evet gördüm gördüm.
Yıkadı.
Abi bun, bunlar da çok değişik ya.
Baya değişik sürüyorlar buradakiler ya. Geçer miyiz bunu?
Bakacağız.
Yok geçemeyiz.
Oha o ne biçim döndü lan yanımdaki.
Manyak onlar manyak. Buradakiler böyle dönüyor hep ki.
Bundan sonra geçebilirsin belki. Hızlı gitmiyorsa eğer.
Önde şap var gerçi şap bir şekilde halleder de.
Ya çok hızlı hızlanıyor. Baksana öndeki.
Aha.
Oğlum uçuyor lan.
Dur dur dur.
O o o.
Önde uçuyor bayağı da. Allah! Ne geçtim ben?
Gördüm gördüm de o da yani bir trafiğin durmasını bekleyip ondan sonra geri al değil mi?
Evet evet. Öyle bir şeyler yaptı ama.
Öldürüyordu yemin. Bizim şehirde girdi abi adam.
Gördüm ya bir de geri geldi istemeden. Ya, ya istemeden mi oldu bilmiyorum ama.
Yok abi o geri takıp geri, geri aldı o.
Bir anda geri geldi.
Toparlamaya çalışıyor, tamam.
Yavaş. Ya şu trafiğin içinden dönmeye çalışıyorsunuz ya bir de.
Ya abi ruh hastalığı vallahi.
Ya ya manyaksınız siz.
Böyle bir şey yok ya. Burada hazır ol. Burada hazır ol. Burada hazır ol. Ah gelen olmasa çıkmıştık ha.
Yapardık valla.
Şey yapardık.
Yana masa sağlam yapıştırdık da işte.
Neyse yapacak bir şey yok. İşte önündeki çok hızlı gidiyor.
Geçeriz geçeriz bunu.
Türk değil mi?
Türk o Türk. Onun önündeki de Türk.
Tamam o şahap onu biliyorum.
Şey yap. Ya bir şuna bir şey ayar çek. Bir de çıkalım aradan ha.
O yoluna gidiyor ya.
Öyle yapsa güzel olurdu.
O hepsi yoluna gidiyor. Sorun yok da. Bir önümüzü temizlesek güzel olacak.
Evet evet. Yani bana da arada şey için seri için kayıt çıktı. <laughs> İşime geldi o.
Çıkar. Çıkar. Mutlu Mutlu Panda selam verdi bana.
Mutlu Panda mı?
Evet. Mutlu turuncu tırlı arkadaş az önceki.
He. O nasıl bir şey lan? Nick.
<laughs> Ne bileyim abi.
Adam kodu kopyalamış yapıştırmış bildiğin.
Şu an oyun saati çok tatlı oldu. Bulutlar falan müthiş.
Bayağı güzel oyun.
S C S'nin ben grafik modunu çok beğenmiyorum aslında. Ya pa güneş,
Ya o kodları yazınca falan güzel oluyor aslında.
kabinin karanlıklığı falan ama işte ya belli saatler güzel oluyor ya.
Bu Skybox'tır falan. Yavaş yavaş yavaş.
Gölgeler çok abartı.
Duramadı değil mi Onur? Onurmuş.
Yok duramadı da ben de hafiften dokandırdım azıcık.
Bir şey olmadı. Dokandır ama. Bakalım.
Gel hadi gel gel hadi gel gel.
Bak burada bir Çinli var önde. İki tane var hatta. Üç tane var galiba. Aynen. Bir, iki.
Gel azıcık daha gel gel. Gel çıkarsın oradan gel.
İki, iki buçuk.
Oğlum çıkarsın la gel.
Geç geç. Geçebiliyorsan geç. Geçebiliyorsan geç. Gerek yok.
Allah.
Ne yaptı o?
Oğlum yavaşla. Ya şuraya giriyorsun, en azından içeri al kendini ya da kayıda falan gir.
Oğlum o kadar bekledin geçmedi. Sen gidince mi geri aldı?
Aynen. Ben gidince geri aldım. Ben bir sürekli kolaylık sağladım. Geri aldım direkt. Ama işte.
Fark ettim. Bas bas.
Basıyorum ya.
Harbi basıyor musun sen?
Basıyorum.
Benim scania iyi gidiyor ha.
Ya arada basacak yapıyorum da.
Ya scania dediğim tır D A F'ta motor scania arkadaşlar.
Ha biliyorum biliyorum. O güzel.
Sağlam taktık yani.
Yalnız bir şey değil mi? Ya Allah!
Çift turbo. Allah ne oluyor? Şerefsiz benim de aklımı aldın lan.
<laughs> Öldü. Altıma sıçtı.
Oğlum korktum, ne yapıyorsun HARZZ?
<laughs> Sen görmüyor.
Abi baksana ya.
<laughs> Adam içimde ışınlandı. Altıma sıçtım bir anda.
Vallahi korktum lan.
Yavaş yavaş dur. Ay elim ayağım titredi var ya. Ay.
Ay.
Dur. <laughs> Bir adım seçeyim dur öldüm.
Hadi geç geç.
Ya dur nereye geçeyim? Şahap geçerse geçerim.
Geçem Geçersin ya Şahab'ı geç. Araya gireriz bir yere.
Dur dur. Şahap yapıştır Şahap.
Geçemez ki abi, sürekli biri geliyor. Orada bir kaza olacak, ben sezdim.
Vallahi ya sürekli biri geliyor. Dur. Ben direkt kendimi sağa attım. <laughs> Frenleyince yapacak bir şey yok artık.
Yani. İşte bu oyunun en tehlikeli şeyi lag abi, lag.
Yani bir girse zaten burada hepimiz pertiz arka arkaya.
Aynen öyle.
Oğlum Şahap geçersin aslında ya.
Şuradan Duisburg'a bir yol açmadılar lan.
Vallahi.
Baksana şuradan direkt dibi ya bak. Şurada.
Yandan direkt gözüküyor.
Evet firma var şurada dibinde. Bağlasalar olaya güzel olacaktı.
Hatta şöyle göstereyim de alttan direkt gözüküyor ya.
Baksana değil mi, şu üç D X'tan bağlasalar güzel olur. Aa Şahap çıktı lan solamaya.
Vallahi.
Kaptır.
Şahap çıktı dur o çıkamayacak çıkamayacak. Geri girecek o ileride.
Kaptır abi. Bu da beni solluyor. Yavaşla da seni de geçsin bari. Ne yapacak Maraz? Girecek mi araya?
Ya oğlum ayıp değil mi lan?
Neyse yol verdim ben ona, yoksa sakata gelecekti o çocuk.
Aha öldü. Olsun be bir şey olmaz.
Ya ne yapıyor?
Ne oldu öldürdü mü o?
Allah senin belanı vermesin ya. on üç kırk altı. Neyse bunları arkadaşlar yorumlarda yazın dakikaları.
Oğlum araya yazarsınız onların hepsini.
Tabii canım yazın abi, böyle bir şey var. Adam önüme atladı abi direkt. Ayna yok galiba bunlarda.
Ya bunlar yapıyor böyle.
Aynası bunlar, aynası bakmıyorlar ki aynaya. Kapatıyorlar aynaları full.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben servise gelip geliyorum oraya direkt. Sen direkt servise geç istiyorsan hatta.
Yok yok sürüyoruz. Sen iyisin değil mi?
Ha, sürüyor musun? Tamam. Ben iyiyim, ben önde devam ediyorum yani.
Tamam. Biraz yavaşla da geleceğim.
Tamamdır, kendim kenara attım. Sağa attım da kendim yavaşladım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu mutlaka yazın arkadaşlar yorumlarda.
Baba baba bak ya bak ya bak.
Ne oldu lan?
Sağa gidecekti. Benim solda olduğum gibi direkt sola atladı.
He. Oha burada ne olmuş lan?
Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Adam amuda kaldırmıştır.
Gördüm onu ben de ya. Ben yavaş yavaş gidiyorum böyle.
Şuna bir isyan kornası basıyorum ben.
Bas kornayı yapıştır sonra.
Tuh, Allah senin belanı vermesin. Bak şimdi dur.
Çok merak ediyorum kaç kişi çıktı arkandan.
Tuh.
Allah kastı lan bir anda.
Protesto kornası bastım ona.
<laughs> Bas kornayı.
Kaptır iyice, ileride hızlı gideceğiz.
Kaptırıyor.
Boşa atacağız. Dümdüz hiç dönmeden.
Benim otomatik ses ya, ben boş atamıyorum.
Yapar. Nasıl ya? Basit otomatik mi?
Gerçi basit otomatik aynen benimki.
Ya şunu gerçekçi yap oğlum.
Peki. Şahap dur. Şahap dur geçeyim ara.
Geçersin geçersin.
Şahap öldürmedim umarım ben seni.
Yok yok hiçbir şey olmadı. Ben bakıyorum. Bak ben...
Sen geç sağdan.
Sen sağa geçsene. Ben doksanla gidiyorum şu an.
Geçtim artık.
seksen beş.
doksanla gidiyorum maşallah.
Aynen seksen beş. Sen seksen altı, <laughs> seksen beş.
<laughs> Maşallah. altmışa indim ben.
<laughs> Ben seksen beşle gidiyorum.
altmışa indim ben.
Tamam yavaşladım.
Direkt yapıştır orada.
Gel gel.
Solda kal, sağdayım.
Tamam gel. Hızlı geldik ha.
Ha, bayağı hızlı geldik. Bu umarım geç sağa. Gerçi şey, geçermiş o.
Yok se- senin sola gelmen lazım. Yeşil yanda devam ediyorum.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Yalnız bayağı hızlı geldik ha bu sefer.
Vallahi ben anlamadım.
Sollaya sollaya.
Bu kadar trafiğe rağmen nasıl oldu bu iş?
Sollaya sollaya güzel geldik ama.
Evet güzel solda. Sütlü. Ne o?
Sütlü Nutella. <laughs> Ulan gelen giden selam veriyor arkadaş.
Sütlü Nutella yalnız ha.
Bu tanı bu tanıdık ha, tanıdık bu.
<laughs> Nereden gireyim?
Şimdi gir buradan.
Şuraya gel.
Ha gir oraya.
En sola geçeceğim ben.
Şuraya bir.
Sen de sağa gel.
Tamam ben senin yana yanaştım zaten direkt. İsteyenler içinde güzel oldu bu.
Arkadaşlar valla yani bilmiyorum ama bence video şahane oldu. O özellikle yılan gibi bir sollama yaptık benzinlikten sonra.
Öyle şey yapalım. Nerede olduğumu oğlum bir durun.
Abi bu neymiş ya?
<laughs> Oğlum bir durun.
Bayağı güzel oldu. üç bin beğeni bekliyoruz arkadaşlar bu videoya. HARZZ eline koluna sağlık.
Eyvallah senin de.
E,
Umarım güzel bir izlenme izlenme beğeni gelir.
İnşallah. Eyvallah.
İki, iki kanal içinde güzel bir şey oldu bu.
Vallahi eline koluna sağlık senin de. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Senin de eyvallah.
Harz'ın kanalını da ben açıklama kısmına bırakayım. Oradan izleyebilirsiniz. Ama bak like atmayı unutmuyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
İki videoya da like atıyoruz. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.